Müslüman müteşebbis olacak. Müslüman ardında hayırla yad edilmesi için bir takım müesseseler, vakıflar, çalışmalar bırakacak. Yani ölümüyle amel defteri kapanan bir kişi olmayacak. Ve hayra doymayan kişi olacak. Len yeşba'al mu'minu min hayrin yesma'uhu hatta yekune muntehahul cennet. Mümini tarif ediyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mümin hayır işlemeye asla doymayan kişidir. Bir hayır işittiği zaman mutlaka payı olsun isteyen kimsedir. Ne zamana kadar? Hatta yekune muntehahul cennet, cennete varıncaya kadar. Rabbim cennete varıncaya kadar hayır yolunda yürümeyi, hayır dua almayı, hayır işlemeyi bizlere nasip eylesin diyorum. Bu dua ile, bu niyazla bugünkü dersimize son veriyoruz. Rabbim inşallah Teala nice güzel ilim meclislerinde bir araya gelmeyi bizlere nasip eylesin diyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.